Merhaba, bu video oyun yapmaya başlamak isteyenler için hazırlandı. Eğer sen de sıfırdan kendi iki boyutlu oyununu yapmak istiyorsan doğru yerdesin. Bugün Unity nedir, nasıl kurulur ve ilk projemizi nasıl açarız, bunları öğreneceğiz. Unity, dünya genelinde en çok kullanılan oyun motorlarından biri. İki boyutlu ve üç boyutlu oyunlar yapmanı sağlar. Hem mobil hem PC oyunları geliştirmek mümkün. Kodlama dili olarak C# kullanılır. Ama merak etme, adım adım birlikte öğreneceğiz. İlk olarak unity.com adresine giriyoruz. Get Started bölümünden Unity Hub'ı indiriyoruz. Kurulum tamamlandıktan sonra Unity Hub'ı açıyoruz ve bir Unity versiyonu indiriyoruz. Genelde LTS, yani uzun süreli destekli sürümler tercih edilir. Bu daha stabil çalışır. Unity Hub'dan yeni proje diyerek yeni bir proje oluşturuyoruz. Template olarak 2D Core seçiyoruz. Proje adını yazıyoruz. Mesela ilk oyun. Sonra Create butonuna tıklıyoruz. Unity ilk sahneyi açıyor ve oyun motoruna giriş yapmış oluyoruz. İlk açtığımızda biraz karışık gelebilir ama aslında her şey düzenlidir. Sol tarafta Hierarchy var, sahnedeki nesneleri gösterir. Ortada Scene ve Game ekranı var, sahneni burada düzenlersin. Sağda Inspector paneli var, seçilen nesnelerin ayarları burada yapılır. Altta ise Project paneli bulunur. Dosyaların, scriptlerin, görsellerin burada saklanır. Bugün Unity'yi tanıdık, kurduk ve ilk projemizi oluşturduk. Bir sonraki videoda karakter sprite'ı ekleyip ona nasıl hareket ettireceğimizi öğreneceğiz. Kanalı takip etmeyi unutma çünkü birlikte kendi oyunumuzu yapacağız.